Yeniçağ T V izleyicileri merhaba. Dolardaki artış tüm hızıyla sürüyor. Bugün on yedi T L'ye kadar yükselen dolar Merkez Bankası'nın beşinci müdahalesiyle on altı ellilere kadar düştü. Ancak şu saatleri itibariyle on altı yetmiş dörde tırmandı. Peki Merkez Bankası'nın bu müdahaleleri ne anlama geliyor? Bu müdahaleler neden yapılıyor? Sonuçları ne oluyor? Tüm bunları bugünkü beşinci müdahaleyle birlikte değerlendirmesini Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Doçent Doktor Filiz Eryılmaz ile değerlendirmesini isteyeceğiz kendisinden. Canlı yayın konuğumuz Sayın Eryılmaz, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar Emre Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. Ee, Sayın Eryılmaz, e, Merkez Bankası'nın son müdahalesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bugünkü beşinci müdahaleyi.
Şimdi Emre Bey şöyle söyleyeyim, evet Aralık ayının başından bu yana Merkez Bankası'nın bu piyasaya doğrudan döviz satımı yönünde beşinci müdahalesi. Şimdi ben hem Yeniçağ ekranlarında hem de diğer çıktığım ekranlarda ben ve diğer birçok ekonomist şunu söylüyor. Şimdi bir kere şunu görüyoruz. beşinci müdahalede de söz konusu müdahalenin etkinsiz olduğunu gördük. Yani ne demek istiyorum? Merkez Bankası on yedi on dörde tarihi zirveye çıktığında müdahale etti. Ne kadarlık müdahale ettiğini bilmiyoruz. on beş gün sonra resmi rakamları öğreneceğiz. on altı otuzlara kadar geriledi. Şu anda on altı yetmiş dört yetmiş beş civarından işlem görüyor. Yani bu bize şunu gösteriyor. Merkez Bankası'nın bu müdahalesi kur üzerinde hiçbir etkinliği yok. Diğer beş müdahalede de biz bunu gördük. Şimdi ilk dört müdahalenin aşağı yukarı dört milyar dolar civarı olduğunu biliyoruz. Ee, oldukça e, yüklü bir döviz rezervi ama buna rağmen her bir dört ve bugünkünde sayarsak beş müdahalede de etkinlik yok kur üzerinde. Şimdi bunun birinci temel sebebi Türkiye'nin normal durumundan bağımsız olarak zaten bu para politikası e, piyasada kura müdahale etme yönünde çok e, tercih edilen bir yöntem değil merkez bankaları tarafından. Bunun temel e, sebeplerinden biri de e, söz konusu kur üzerinde ve işte söz konusu fiyatlamalar üzerinde çok fazla etkinliği olmaması. Temel sebeplerinden biri bu. Yani bizden bağımsız olarak. Şimdi bizde içeride şöyle bir durum var. Biz şunu biliyoruz, yani yeni ekonomik model masada ve bu model gereği faiz indirilecek. Ama Merkez Bankası'nın bundan önceki dört müdahalesine baktığımız on dört seviyesinden müdahale geldiğini gördük. Yani bu bize şunu anlatıyordu. Merkez Bankası'nın ve yeni ekonomik modelin kırmızı çizgisi on dört T L'lik dolar seviyesiydi. Hatta bu hafta kafalar biraz karıştı.
Hı hı.
on dört üzerine çıktı. Merkez Bankası müdahale etmedi. Şimdi bir sürü soru geldi gündeme. Acaba Merkez Bankası müdahaleleri ara mı verdi? on dört seviyesi on beş on altı mı oldu? Kırmızı çizgi, yoksa Merkez Bankası e, F E D kararını bekleyecek, işte kendisi faiz indirecek, bir görelim piyasada durum ne oluyor, ona göre müdahale ederiz mi şeklindeydi. Anlaşılan o ki son söylediğim senaryo geçerli. Yani Merkez Bankası F E D'i bekledi, ardından yüz baz puanı e, faizi indirdi ve kurda da kuvvetle muhtemel yukarı yönlü hareket bekliyordu. Bir görelim ne olacak, ondan sonra müdahale ederiz dedi Merkez Bankası. Buradan bunu anlıyoruz. Şimdi şu var aslında Emre Bey. Şimdi bence şunu tartışmak lazım.
Evet.
Özellikle dünden bu yana, yani geçtiğimiz hafta pazartesiyi saymazsak bir sakinlik vardı.
Hı hı.
Dünden bu yana kurda yeni ataklar görüyoruz. Mesela bugün yüzde sekizlik bir yükseliş var. Şimdi ne oldu? Bu e, direkt olarak Merkez Bankası'nın dünkü faiz kararı ve özellikle faiz karar metninde söyledikleriyle çok alakalı. Şimdi Merkez Bankası yüz baz puan indirdi. Bu zaten bekleniyordu. Belirli düzeyde de fiyatlanmıştı. E, bununla ilgili değil mesele. Mesele faiz karar metninde yer alan iki temel ifadeyle ilgili. Şimdi ifadelerden biri şu, diyor ki Merkez Bankası iki bin yirmi bir ilk çeyreğine kadar diyor biz bekle ve gör yapacağız diyor. Şimdi ben bunu böyle okuyorum. Fakat piyasanın genelinde e, böyle okumadığını görüyorum.
Hı hı.
Yani piyasa bu noktada bu konuyla ilgili ikiye ayrılmış durumda. Bir kısım diyor ki yok diyor, ben Merkez Bankası'na güvenmiyorum diyor. Bence iki bin yirmi birin ilk çeyreğine kadar beklemeyecek diyor. Önümüzdeki ilk Ocak P P K'sına faiz indirebilir diyor. Neden böyle düşünüyorum diyor. Çünkü Merkez Bankası dedi ki diyor ben e, çıpa olarak manşet enflasyonu alıyordum. Yani politika faizini belirlerken manşet enflasyona bakıyordum. Sonradan bunu değiştirdi. Ben çekirdek enflasyona bakıyorum dedi. Ama bunu yapmadı. Gereğini yapmadı. Sonradan hepsini rafa kaldırarak artık benim için bir hedef var, cari fazla hedefi.
Hı hı.
Dolayısıyla metni okuduğunuzda sözlü yönlendirmenin anlamı bu aslında. Yani iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde faiz indirimi gelmiyor. Mart'ta faiz indirimi yok yani. Fakat piyasada bu anlamda buna güven yok. Birinci temel sebebi bu. Bu noktada Merkez Bankası ikna edememiş görünüyor. Yani faiz indirimleri için hala alan var olarak okuyor piyasa. İkinci temel ki bence asıl piyasalarda sarsıntı yaratan ve piyasaları ne diyelim belirli düzeyde tedirgin eden nokta şu aslında Emre Bey, faiz karar metninde. Şimdi faiz karar metninde şöyle bir ibare geçiyor. Diyor ki iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde diyor geniş ve kapsamlı bir politika gözden e, geçirmesi yapılacak diyor. Ve buna göre bizim diyor bugün uyguladığımız, yani bu cari fazlayla birlikte uygulamaya koyduğumuz bu politikalar gözden geçirilecek. Ona göre diyor bir aksiyon alınacak. Yani bize söylediği şey bu. Şimdi bu noktada yine piyasada inanılmaz kafalar karışık. Şimdi kimileri diyor ki ben buradan şunu mu anlamalıyım? Yani şu an yeni bir politika gündemde. Yani para politikasının çıpası, hedefi cari fazla. Bu şu mu demek yani? Bakacağız, cari fazla işe yaramazsa revize edeceğiz bu politikayı ya da cari fazla hedefi işe yaramadı yeni ekonomik model, yeni bir model mi gündeme getireceğiz? Ya da daha farklı bir şey, daha sert önlemler mi gelecek? Şimdi piyasada bu sert önlemler gelebilir. Çok daha beklenmedik politikalar uygulanabilir korkusu var piyasalarda. Bugün aslında şöyle söyleyeyim, yani eğer bu ikinci ibare olmasaydı belirli düzeyde biz kurda ataklar beklemememiz gerekirdi. Neden? Çünkü zaten önemli Merkez Bankası kararları geldi. Yani Fed'in en çok Fed'den korkuyordu küresel piyasalar ama Fed kararlarını iyi atlattı.
Hı hı.
Çünkü Fed iyi yönetti süreci, hasarsız atlattık. Yani Fed'in artık önümüzdeki en azından Mart'a kadar ne yapacağı çok belli. Dolayısıyla Piyasaları sarsmadı.
Hı hı.
Bu anlamda hani küresel dışarıda yani bizim canımızı çok sıkacak bir değişme olmayacaktı Mart'a kadar. Eğer Merkez Bankası da şunu çok net bir şekilde söyleseydi, yani ben yirmi birin üçüncü çeyreğine kadar bekleyeceğim, hiçbir şey yapmayacağım şeklinde kalsaydı yine bence biz bu kur atağını görmeyecektik. Kaldı ki böyle söyleseydi de ben bugünkü analizlere baktığımda şunu görüyorum. Biraz önce söylediğim gibi bir güven yok. Merkez Bankası'nın sözlü yönlendirmelerine de bu anlamda güven yok. Haliyle e, şu var mesela, şunu da çok karşılamıyor piyasa. Şimdi ben ilk okuduğumda bendeki tezahürü şuydu ikinci cümlenin. Ben şu an yeni bir ekonomi politikasına geçtim.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ekonomi politikasının nasıl gideceğine bir bakacağım. Gerekirse taviz verebilirim, geri adım atabilirim. Yani bu şu demek, faiz artırım sürecine geçebilirim olarak okumuştum ben bu süreci açıkçası. Ama piyasaların e, benim kadar iyimser olmadığını gördüm son bir günlük süre içerisinde.
Hı hı.
E, oldukça e, piyasa sert bakıyor bu meseleye. Bir de şu var, mesela piyasalarda yine dediğim gibi genel itibariyle mesela metnin geneline baktığınızda piyasa yine bunu şöyle okuyor. Faiz indirimleri için kapı aralıklı. Mesela ilk metne bakıyoruz, ilk paragrafa. Salgın var. Dolayısıyla salgın bir risk olabilir. Ona göre bir tavır alabiliriz diyor. Bir taraftan diyor ki mesela gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde parasal destekleme hala devam ediyor diyor. Oysa ki e, Fed'in artık biz varlık alımlarını hat iki katına çıkardığını biliyoruz ve iki bin yirmi ikide bizi üç faiz artışı bekliyor. Yani bir önceki Fed projeksiyonlarında yirmi iki Eylül'e bakıyoruz. Hiç faiz artışı övmüyor üyelerin tamamı. Ama bugün geldiğimiz noktada üç, en az üç tane faiz artırımı öngörülüyor. Yani oldukça şahin bir Fed var. Tamam, bugün biz bunu fiyatlamalar üzerinde görmedik. Yani dolar endeksi hala güçlü durmaya devam ediyor. doksan altı üzerinde bir dolar endeksi var. Bu dolar endeksinin gevşediği anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Ya da bence şimdi hacimsiz bir piyasadayız. Yani yıl sonu geliyor, yatırımcılar kenarda bekliyor. Kar realizasyonları yapıldı. Sene iki bin yirmi ikinin başından itibaren bence şahin Fed fiyatlanmaya başlayacak. Bu bugün fiyatlanmadığı ise önümüzdeki dönemde günlerde fiyatlanmadığı anlamına gelmeyecek. Yani bence Merkez Bankası'nın karar alırken bunlara da dikkate al bir karar alması gerekirdi. Yani toparlayacak olursam eğer, eğer biz dün yüz baz puanlık faiz indirimine rağmen e, belirli bir süre bekleyeceğiz, e, bekle gör yapacağız. Ki ben bunu olumlu karşılıyorum, piyasa bunu bile olumlu karşılamıyor. Bu minvalde bir söz yönlendirme olsaydı belirli düzeyde bence kura bu bir rahatlık sağlayacaktı, bir nefes aldıracaktı. Ama geri çekilme olmayacaktı Emre Bey. Şunu çok net söyleyeyim.
Hı hı.
Bundan sonra Merkez Bankası şunu bile söylese, ben faiz artırmaya başlayacağım üç ay sonra, çok açık ve net bir şekilde açıklama da yapsa kurda geri çekilme beklemememiz lazım. Neden? Çünkü şu an yüzde yedi nokta üç negatif reel faiz var Türkiye'de. Ee, enflasyon daha da yükselmeye devam edecek. Yani üfe tüfe arasındaki makas ortada. Ee, şimdi haliyle e, ekonomide iç talep de canlanacak. Asgari ücrete zam yapıldı belirli ölçüde. Bu da belirli düzeyde enflasyona katkı sağlayacak.
Evet.
Dolayısıyla sırf negatif reel faiz nedeniyle bile kurda ben geri çekilme beklemiyorum açıkçası. Bu nedenle de piyasanın kafası inanılmaz karışık şu an e, Emre Bey. Temelde bugün iki günlük atakların temel sebebi bu.
Hı.
Faiz karar metninde kafa karıştıran cümleler diyebiliriz.
Efendim peki yeni bir swap anlaşması e, ihtimali var mı? Böyle bir ihtimal görüyor musunuz?
Ya şu an piyasalara gelen, e, hani benim kaçırdığım bir bilgi varsa bilemiyorum ama piyasalara gelen yeni bir e, Merkez Bankası swap anlaşması yok. Ya burada tabii şu çok önemli Emre Bey. Yani evet, swap anlaşması belirli düzeyde kura bir nefes aldırıyor. Nefes aldırmaktan kastım da şu, sabitlik sağlıyor. Ya da işte günlük marjlar yüzde bir, yüzde iki civarında oluyor. Artık bu bile bizim için bir nefes alma anlamına geliyor. Burada şu çok önemli. Swap anlaşmasında hangi ülkeyle yaptığınız oldukça önemli. Çünkü iyi ve güçlü bir Merkez Bankası ile swap anlaşması yaparsanız tabii ki haber etkisinden kaynaklı olarak belirli düzeyde bu dolar T L'ye bir katkı sağlıyor. Örneğin işte geçtiğimiz haftalarla da Katar'la aslında bir swap, yeni bir swap anlaşması yapmadık. Sadece var olan vadeyi uzattık. Bunun bile belirli düzeyde bireysel satıcılarda bir kar satışı yarattığını gördük.
Hı hı.
Neden? Çünkü şöyle bir e, bireysel satıcıda, yatırımcılarda şöyle bir şey oluyor. Aa, Katar'dan çok yüklü para gelecek, e, döviz miktarı artacak, kur düşecek beklentisi oluyor. Bu beklentiyle bile düzeyde kurda bir stabilizasyon sağlanıyor. Benim bildiğim kadarıyla yani piyasalara gelen yeni bir bilgi yok ama e, bu belirli düzeyde haber etkisi bağlamında e, etki eder, kuru sabitler. Hangi ülkeyle yaptığınızda bu etkinin gücünü artırır Emre Bey bu anlamda.
E, Katar'la yapıldığı, e, yapılan bu swap anlaşmasında bir iddia var. E, bir dolar yirmi iki T L olacak şeklinde. Bu yalanlandı mı, yalanlanmadı mı? Yani e, yalanlandı diyen de var, yalanlanmadı diyen de var. E, sizce e, dolar yirmi iki T L'ye e, gelip orada bir sabitlenme durumu olur mu? E, bir de e, Merkez Bankası'nın her müdahalesinin maliyeti bize nedir?
Şöyle söyleyeyim Emre Bey, evet o konuyla ilgili piyasalara bir takım spekülasyonlar geldi. Şimdi ben birebir e, Katar'la yapılan anlaşmayı incelemedim ama en azından güvendiğim ekonomistlerden aldığım bilgilere göre yani öyle bir durum yok anlaşmada. Zaten hani anlaşmanın içeriğinde de böyle çok hani piyasalara ulaşan e, böyle ne diyelim spekülasyon anlamında bilgiler yok.
Hı.
Yani içeriği çok çok böyle dolu olan bildiğim kadarıyla bir anlaşma değil. Dolayısıyla spekülasyon haberi benim de bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
E, bu noktada e, şöyle söyleyebilirim. İkinci sorduğunuz soruyu tekrar alabilir miyim Emre Bey bu arada? Onu kaçırdım.
Merkez Bankası'nın e, her müdahalesinin bize maliyeti nedir?
Şöyle söyleyeyim Emre Bey, yani her maliyeti şu, her bir e, ne diyelim piyasaya müdahale ettin. Örneğin son dört e, müdahaleden yola çıkalım. Bu şu anlama geliyor. dört milyar dolar Merkez Bankası'nın rezervinde bir azalma meydana geliyor. Bu şu demek zaten, yani Merkez Bankası'nın rezervleri zaten net rezervler üzerinden konuşacak olursak oldukça yetersiz. Şimdi şunu da bence izleyenlere aktarmak gerekir. Yani net rezervler ya da rezervler niye önemli Merkez Bankası için? Şunun için önemli. Şimdi biz dalgalı kurdayız. Dalgalı kurun özel bir çeşidi olan ne diyelim ayarlanabilir dalgalı kurundayız. Bu şu demek, Merkez Bankası ayarlanabilir dalgalı kurda direkt olarak kuru zaten döviz arzı, döviz talebi belirliyor. Serbest piyasa koşullarında belirleniyor. Ama riskli gördüğü durumlarda döviz piyasasına müdahale etme durumu var. Şimdi bu bir anlamda sizin sigortanız aslında.
Hı hı.
Yani ola ki bir kriz ortamı çıkarsa, yani piyasaya likidi de vermek gerekirse, ola ki işte kurda bir takım etmenler olursa Merkez Bankası'nın e, çeşitli para politikası yöntemleriyle piyasaya müdahale etme durumu söz konusudur. Piyasadaki likiditeyi sağlar. Ama eğer elinizdeki rezervler azalırsa bu sizin likidite sağlama gücünüzü azaltır. Bir de şöyle bir şey de var Emre Bey. Şimdi ülkeler için C D S dediğimiz bir ne diyelim gösterge var. Yani Credit Default Swap denilen kredi temerrüt oranı dediğimiz bir oran. Bu aslında sizin riskinizi gösteriyor.
Hı hı.
Şimdi Merkez Bankası'nın rezervleri güçlü olmayan bir ülkede şöyle bir algı var. Ülkede ortaya çıkabilecek bir dalgalanmada Merkez Bankası piyasayı rahatlatamaz. Dolayısıyla bu ülkede risk yüksek anlamına gelir. Sırf bu nedenle bile, yani rezervleriniz güçlü değilse C D S'iniz yükseldiği için, yani o C D S'inizin yükselmesi sizin riskinizin yükseldiği anlamına gelir. Borçlanırken de hem kısa vadeli hem uzun vadeli borçlanma faizinizin arttığı anlamına gelir. Bir diğeri de şudur: C D S'i yüksek olan ülkeye yabancı yatırımcı gelip yatırım yapmaz. Çünkü o ülke riskli demektir. Dolayısıyla bu gibi olumsuz etkiler yoluyla bile aslında ne yapar? Ülkeyi olumsuz etkiler Emre Bey.
Evet, ben de onu sormak için hazırlanıyordum. Ee, bu müdahaleler bizim yerli ve yabancı yatırımcıya e, verdiğimiz güveni eksiltir mi aslında? Bu müdahalelerle e, zaten e, piyasanın ya da e, yatırımcının ilk e, duymak istediği şey e, ya da hissetmek istediği şey güven duygusudur. E, bu güveni eksiltir mi bu müdahaleler?
Emre Bey, evet eksiltir. Hem yani bu hem yerli yabancı hem de yabancı yatırımcı açısından böyle. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela dünyada kredibilitesi en yüksek Merkez Bankası Amerikan Merkez Bankası Fed'dir. Şimdi ne dedik? Fed alınabilecek en şahin kararları aldı aslında. Fakat süreci öyle iyi güzel yönetti ki mesela şunu yaptı Fed. Dedi ki bu toplantıda ben bir hata yaptım dedi. Enflasyon sürekli geçici dedim dedi. Fakat enflasyonun geçici olmadığını, kalıcı olduğunu anladım dedi. Bu benim yaptığım bir hataydı dedi. Yani Merkez Bankası yaptığı hatayı kabul ettiği zaman iktisadi ajanlar o Merkez Bankası'na güveniyor bu anlamda. Yani bugün eğer biz, evet öz eleştiri, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Öz eleştiri, öz eleştiri mekanizması çalışıyor diyerek güveniyorlar, değil mi? Hı hı.
Dolayısıyla e, bu anlamda bugün bizim bu Fed'in böylesine şahin kararları hasarsız atlatmamızın temel sebebi Fed'in piyasaya verdiği güven, kredibilite. Bu anlamda para politikasının etkisinde, yani para politikasının ekonomik determinantları, ne diyelim değişkenleri etkileyebilmesi için öncelikli olarak sağlanması gereken şey para politikasında güven ve para politikasındaki şeffaflık meselesi. Eğer sizin uyguladığınız politikalar çok doğru politikalar olsa bile eğer Merkez Bankası'na, kuruma bir güven söz konusu değilse uyguladığınız politikanın ya etkinliği azalır ya da hiç etkin olmayacaktır. Şimdi biraz önce söylediğim gibi bu müdahalelerde bir kere genel olarak aslında dünyada merkez bankaları tarafından kullanılan bir yöntem değil. Genel etkilemiyor piyasaları. Bu bir. İkincisi bizde şu var aslında bence e, İkinci etkilememesinin temel sebebi şu. Şimdi yeni ekonomik modelin temel amacı şu: faizleri indirerek cari fazla vermek. Şimdi bu çok ısrarlı bir şekilde uygulanıyor ve uygulanmaya devam edileceği söyleniyor. Şimdi bir taraftan faizleri düşürerek kuru yukarıda tutmaya çalışıyorsunuz. Bir taraftan da piyasaya müdahale ederek dövizi indirmeye çalışıyorsunuz, kurun değerini. Şimdi taban tabana zıt iki politika. Birinci temel sebebi bu, e, politikalara olan güvenin az olması.
Hı hı.
İkinci temel sebebi sürdürülebilirliği yok bu işin. Neden? Biraz önce söylediğiniz gibi Merkez Bankası'nın rezervlerinin yeterli olmaması. Bir de şu var Emre Bey, burada şöyle bir şey var. Piyasayla Merkez Bankası arasında ciddi bir inatlaşma var. Dolayısıyla piyasaların olumsuz algıladığı şey bu. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın piyasayla inatlaşması, sürekli kuru belirli bir seviyede tutması da aslında piyasaları olumsuz etkiliyor. Bir diğer nokta şu, mesela Merkez Bankası diyor ki, şimdi muhtemelen sitesine yazdı, dedi ki sağlıksız fiyat oluşumları nedeniyle biz piyasaya müdahale ettik diyor. Şimdi sorduğumuz zaman Merkez Bankası'nın sağlıksız fiyat oluşumlarından kastı volatilite. Ama biz şunu biliyoruz, volatilite değil aslında orada, seviyeye müdahale ediliyor. Ama Merkez Bankası'nın yirmi üç Kasım yaptığı, akşamı yaptığı sözlü yönlendirmede serbest piyasadayız diyor, dalgalı döviz kurundayız. Bizim diyor seviyeyle işimiz yok. Biz bu konuda size bir taahhüt, bir garanti veremeyiz diyor. Ama gelip on dört seviyesinden müdahale ettiğinizde o zaman birbiriyle çelişen, birbiriyle tutarsız söylem ve politikalar yapmış oluyorsunuz. Sırf bu nedenle bile etkileyeceği varsa bile piyasa fiyatlamalarını etkilemiyor bu durum Emre Bey.
Evet efendim. Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınızla e, yaptığınız katkı için Sayın e, Doçent Doktor Filiz Eryılmaz, Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi.
Ben teşekkür ederim Emre Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Size teşekkür ediyoruz sevgili Yeniçağ T V izleyicileri. Yayınımızı beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı, sosyal medyada takipleşmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.